Arkadaşlar ben Yasin.
Ben Batuhan. Bugün Yasin bana <clears throat> pipetlerle düdük yapacak. Yapmıştık zaten Yasin'le. Şimdi Yasin istersen sen ilk kes.
Ben kesemiyorum, sen kes.
Yasin kesemiyormuş. Pek alışkın değilmiş makasla kesmeye. Şöyle üçgen şekil olacak. Birazdan kamerayı yaklaştıracağım arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle üçgen olacak. Şunu da keselim. Şimdi şunu bekle. Hazır değil o da. Şöyle. Gördüğünüz gibi. İsterseniz şöyle kameraya getirelim. Şimdi makasın şu kısmı ile ah Allah içine bürküldü. Heh. Makasın şu kısmı ile bastıralım böyle. Gördüğün gibi burası biraz eğik olsun. Görüyorsun böyle diye ses çıkıyor. Biraz bastır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha kuvvetli üflemen lazım. Ucunu bastır. Biraz kuvvet istiyor arkadaşlar. Yasin de yapamaması sebebi bu. Hepsini sokma Yasin. Ucunu tek böyle. <laughs> Çok güzel bir ses bence. <laughs> Çok eğlenceli bir şey. Çok zevkli arkadaşlar. <laughs> Olmuyor be, geberdim. Siz de deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.